Aşağıda şekil 1'de verilen kare biçimindeki kartonun bir kenar uzunluğu 8A santimetredir. Ön yüzü pembe, evet katlanınca arkası mavi renkte olduğunu görüyoruz. Bu karton şekil 1'deki gibi katlandığında şekil 2'deki geometrik şekil oluşmuştur diyor. Dik üçgenler eş olup dik kenar uzunluklarının birbirine oranı 3 olduğuna göre. Yani şöyle söyleyeyim, burası x kadarsa burası 3x kadar eş olacak bunlar değil mi? Burası x'e burası 3x kadar, yani 4x 8a'ya eşit olduğundan değil mi? 4x dedik biz 8a ise x dediğimiz yer 2a'lık kısım değil mi? Burası 2a, burası da nedir? 6a'dır. Şimdi bu katlanıyor. Katlanınca bakın arkadaşlar şöyle geliyor değil mi bu? Bu böyle geliyor. Aynı şekilde bu buradan geliyor. Değil mi? Daha sonra buradan böyle geliyor ve buradan da böyle gelmiş oluyor. Bize bu pembe renkli bölgenin alanını şu kısmı sormuş. Değil mi arkadaşlar? O zaman şöyle yapalım. Tüm alanımız nedir? Tüm alanımız 8A çarpı 8A'dan 64A kare. Bu bizim tüm alanımız. Peki şuna bakalım. Şu görmüş olduğumuz buradaki alan nedir? Dikdörtgenin alanı. 2A ile 6A'nın çarpımı değil mi? 2A ile 6A'nın çarpımı ne yaptı? 12A kare. Aynı şekilde burası da 2A ile 6A'nın çarpımı değil mi? Bunlar eş birbirine. Yani 4 tane var bundan. 4 tane 12A kare 48A karedir. Şu kısım kalan alanımızdır. Tüm alan 64A kare olduğu için 48A kareyi çıkardığımızda 16A kare olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.